Herkesin yaptığı bir hatadan bahsedeceğiz.
Olur.
Bundan kaçınmamız lazım. Avoid anti-inflamatuar diye bir madde bu. Anti-inflamatuar dediğimiz şey aslında en basit tabiriyle voltaren.
Tabii tabii. Hı hı. Ağrı kesici.
<laughs> Aynen, voltaren S R yetmiş beş.
Hı hı.
Voltaren S R yetmiş beşi <laughs> özellikle profesyonel sporcular böyle cebinde taşır, leblebi gibi ağzına atar her problemde.
Aynen.
Bununla ilgili yaşanan o kadar enteresan hikayeler var ki hani benim, e, milli takım süreçlerinde başıma gelen olaylardan biri bir sporcumun aşili kopmuştu mesela voltaren yüzünden.
Hı hı.
Çünkü kızın aşili ağrıyor, e, ve maça çıkması lazım. İşte bana iğne yapın diyor. İşte masör iğne yapıyor. Voltaren verin diyor. İçiyor bir tane daha, atıyor ağzına.
Hı hı.
Ve ağrıyı kesmek için her şeyi yapıyor. Sonra maça çıktığında daha ilk smaçta maçı başlatırken bütün salon sesi duyuyor. Çat diye bir ses yani.
Hmm.
Çünkü artık o aşilden ben hani çok problemliyim bana yüklenme mesajını kesip atıyor.
Kesiyor.
Yani hissetmediği için, ağrı mekanizmasını ortadan kaldırdığı için ki bizim için çok değerli bir mekanizma o.
Hı hı.
Artık yaralanmaya sebep oluyor. Ben şey diyorum, voltaren yani bize hem iyi gelebilir hem de bizim katilimiz <laughs> olabilir.
Ha. Hı hı. E tabii.